Intruder alert! Red spy is in the base.
Üstümüzde kırmızı bir casus mu var?
Protect the briefcase!
Evrak çantasını korumamız lazım.
Hey, buraya biraz yardım lazım.
Kenara çekil evlat. Tamamdır. 1, 1, 1, 1.
Hadi, hadi. Aa, hala burada.
<clears throat> Beyler, evrak çantasının güvende olduğunu görüyorum. Söyleyin bana, buraya gelirken kırmızı bir casus gördünüz mü? Hayır mı? O halde çok büyük bir sorunumuz var.
Oo, ve bir tane bıçak.
Oo, büyük sorun. Bir sürü casus öldürdüm. Onlar da senin gibi sizi arkadan bıçaklayan pislikler. Ah, alın.
Eğer onları öldürmeyi başarırsan seni temin ederim ki onlar benim gibi değiller. Ve hiçbir şey bu binanın içinde başıboş dolaşan bir adam gibi değil.
Nesin sen? Hayran kulübünün başkanı falan mısın?
Hayır. O senin anan olurdu. Gerçekten de. Şimdi bizi sikmek için burada. O halde dinle evlat. Yoksa annenin başrolde olduğu pornografi bugün başına gelen en kötü ikinci şey olacak.
Oo.
Ver şunu.
Casus zaten savunmamızı aştı.
Ah, taret düştü.
Meslektaşlarımıza neler yaptığını gördünüz.
Ah.
Ve en kötüsü o bizden herhangi biri olabilir. Tam da bu odada olabilir. O sen olabilirsin. Ben olabilirim. Hatta
Ne? Çok belliydi. O kırmızı casus. Seyret şimdi. Biraz sonra kırmızıya dönüşecek. Her an dönüşebilir. Gördün mü? Kırmızı. Ah, bekle. O kanmış. Büyük bir problem. Pekala, kimler hazır bu spy'ı bulmaya?
tam arkanda.